Tevrat'ta Mehdi'den deliller vereyim mi?
Estağfurullah, buyurun inşallah hocam.
Sen oku, ben biraz şerh edeyim.
İnşallah hocam.
Ama her bölümden bir tane örnek var.
İnşallah hocam. Birincisi Tevrat'ta Mehdi işaretler adalet sahibi olması. Davranışının temeli adalet ve sadakat olacak. Yeşaya 11'e 5.
Mehdi'nin, değil mi?
Evet.
Adalet ve
Adalet ve sadakat.
sadakat. Evet. İkinci kısma geç.
Mazlumun hakkını koruması. Mazlumlara hakkını versin. Yoksulların çocuklarını kurtarsın. Mezmurlar 72'ye 4.
Güzel.
Tüm dünyada adaleti sağlaması. Doğudan adaleti harekete geçiren, hizmete koşan kim? Ulusları önüne katıyor, krallara baş eğdiriyor. Yeşaya 41'e 2.
Bir daha oku o kısmı. Tevrat, Mehdi'nin ne yapacağını anlayalım.
Doğudan adaleti harekete geçiren, hizmete koşan kim?
Doğu.
Evet.
Doğu neresi? Burası işte. Türkiye.
Burası, evet.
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 Ulusları önüne katıyor, krallara baş eğdiriyor.
Hepsi baş eğecekler.
İnşallah.
Ama saygıdan ve sevgiden dolayı. Muhabbetten dolayı.
Elhamdülillah.
Evet, doğru.
İnşallah. Dürüst ve doğru olması, doğruluğu sever, kötülükten nefret edersin. Mezmurlar 45'e 7. Maşallah.
Dürüstlüğü sever.
Kötülükten nefret edersin.
Evet.
Yeryüzüne ezilenler için dürüstçe karar verecek. Maşallah.
Güzel. Devam et.
Kurtarıcı vasfı olması, Mehdi kurtarıcıdır. Zekeriya 9'a 9.
Devam et sen. Bitti mi? Bitince söyle bana.
Son bir tane daha var. Şöyle yazılmıştır. Sen yani Mehdi belalarla sarsılmış olanları kurtaracaksın. Maşallah.
Belalarla değil mi?
Evet.
Ekonomik krizle, İDAD'ler Ergenekon örgütüyle, Darwinizm materyalizmle, komünizmle, vahşi kapitalizmle ezilen insanları kurtaracak.
Evet. Maşallah. Evet. Evet. Kurtaracak.
Bunu Tevrat söylüyor inşallah.
Tevrat söylüyor. Evet. İnşallah hocam.
Biz birer örnek verdik değil mi? Çok fazla delil var.
Evet. Evet hocam.
Yani bak her konuya çok fazla Tevrat'tan örnek var.
Evet, örnek var.
Ama birer tane vakit almamak için birer tane veriyorum.
Evet.
Örnek. Devam et.
Dünyayı tebliğ ile etkilemesi, dünyaya ağzının değneğiyle vuracak ve kötüyü dudak...
Ha bak. Elindeki değnekle değil.
Evet.
Ağzının değneği. Ne demek?
Sözle.
Konuşarak, sevgiyle, sözle, muhabbetle, aşkla.
Evet. Maşallah.
Allah aşkıyla.
İnşallah hocam.
Bak Tevrat'ın çok nefis bir izahı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ağzının değneğiyle vuracak diyor.
Evet.
Tamam, devam et.
Maşallah. Ve kötüyü dudaklarının soluyla öldürecek.
Ha, konuşmasıyla.
Konuşmasıyla.
Konuşmasıyla kötüyü öldürecek. Yani etkisiz hale getirecek. Sevgiye çevirecek. Evet.
Tüm dünyayı Allah'a yöneltmesi. Tüm dünyayı Allah'a birlikte kulluk etmeleri için ıslah edecek.
Mehdi.
Mehdi. Çünkü şöyle yazılmıştır. Bundan sonra uluslara kötülükten uzak bir konuşma dili vereceğim. Böylece hepsi ona bir olarak kulluk etmek için Allah'a yönelecekler.
Güzel bir usluba dönüşecekler değil mi? Böyle fitneci, kavgacı uslubu kaldıracağım diyor Cenab-ı Allah.
Evet. Evet. Maşallah.
İnşallah Tevrat'ta. Evet.
Evet.
İnsanları ruhen arındırıp temizlemesi. Onun geleceği güne kim dayanabilir? O belirince kim durabilir? Çünkü o maden arıtıcının ateşi, çamaşırcının kül suyu gibi olacak. Gümüş eritip arıtan gibi davranacak, arındırıp altın, gümüş temizler gibi temizleyecek.
Nasıl böyle gümüşü posada eritirsin, böyle onun oksit kirli olan kısmı o üste çıkar, tertemiz gümüş altta kalır.
Evet.
İnsanları öyle arındıracak, münafıkları ayıracak, münafıklar ayrılacak, temiz, halis Müslümanlar kalacak, gümüş gibi, pırıl pırıl.
Evet. İnşallah hocam.
Evet.
Şiddet kullanmadan iman gücüyle başarı elde etmesi, güçle kuvvetle değil, ancak benim ruhumla başaracaksın diyor. Böyle diyor her şeye egemen Rab. Maşallah.
Bak güçle kuvvete değil, Mehdi'nin özelliği işte bu.
Evet.
Uyuyan kişiyi uyandırmaz diyor Peygamberimiz. Kan da akıtmaz, damla kan akıtmaz diyor, değil mi?
Kan da akıtmaz. Evet. Evet hocam.
Tevrat ne diyor?
Tevrat güçle kuvvetle değil, ancak benim ruhumla başaracaksın.
Ha, tankla topla değil.
Maneviyatla. Evet inşallah hocam.
Evet.
Güç ve iktidar sahibi olması, güçlü bir kral yani Mehdi çıkaracağım. Soyunu ışık olarak sürdüreceğim. Mezmurlar 132.
Bir daha oku.
Güçlü bir kral çıkaracağım. Soyunu ışık olarak sürdüreceğim.
Evet, ondan sonra da Hazreti İsa geliyor çünkü.
Evet.
Mehdi'den sonra.
İnşallah hocam.
Mehdi'nin vefatından sonra Hazreti İsa'dır dünya yönetecek olan. Onun vefatından sonra dünyada muazzam bir bozulma olacak.
İnşallah.